Herkese merhaba. Bu zamana kadar kimseye diss atmadım ama bundan sonra yok kimseye eyvallah. Efecan benim kardeşimdir. Arsız bela beni kullandı. Efecan'ı kullandı, serzenişi kullandı. Hadi ben kötüyüm, hepimiz mi kötüyüz? Of ulan arsız, sen de mi hain çıktın lan? Selamun aleyküm hayırlı işler, arsız bela mı kimseni sikler? Çıkarcı ibne, kullan herkesi, hani dün dostluk bugün kimde mi? Sivaslı bebeler hepsi özenti, çal hadi sözümü Sancar Efendi. İsyankar mı zirvede geziyor oğlum, tarzını asiden alıyor.
Are you ready for D J Hayran?
Sancar seni burada pancar ederim, unutma ben senin hep hayalindim. Efecan kardeşim haklı da arsız kullandın bizi. Seni gidi karsız, sen bizi belki de çok hafife aldın, unutma piyasada ilk ben vardım. Sen bir adam değilsin ki arsız, senin bir dostun değil mi maruz? Ona bile kuyu kazdın lan yavşak, sende var mı lan bendeki taşak? Söyle o pancara çok kaşınmasın, ilk başta otursun söz yazsın. Hadi çek baba diyor utanmadan göt, o benim sözümdü, haydi elimi öp. İsyankarmış şımarma oğlum, diss attım sana lan üvey oğlum. Özenmeyin bana seni gidi Kazım, açıldı ağzım size ney lazım? Herkes haddini bilsin dostum, serzeniş Efecan adamlar oğlum. Arsız sen var yatan bir götsün, seni gidi nankör zamansız öttün. Tek bir disim yok piyasada evlat, o zaman piyasada yoktu ki yavşak. Başladı rapte büyük bir taarruz, Diyarbakır Gaziantep bastır. Hadi Facebook'tan bana mesaj at lan, bir parça yapalım, seviyorum candan. Seni gidi Sancar orada mı kankam, Face'e engel at sonra de çakmam. Ben sana çakarım inan ki acımam, üvey evlatlarım hepiniz çakmam. Bir tanesi hain, bir tanesi onun bebesi, bir tanesi de kendini zirvedeyim diyen enayi. Ulan hepinizin hakkı bir dis ama. Devam ederdim ama gerek yok böyle şeylere. Oğlum siz değil, sizin kralınız da geçse benimle baş edemez. Yok Arjantin'in kurbanı olmuşum da senin yarattığın kasırga Gaziantep'te sadece fragman. Ayağını denk al, gözyaşına bakmam. Seni gidi çakma üvey evladım. Selamun aleyküm hayırlı işler, rap yapıyormuş tinerci piçler. Tarzımı kopyala yapıştır oğlum, galiba tek trekte çok koydum. Milyonlar seni dinliyormuş ya, Urfa konserimi izle ve çakma. Selam burası Gaziantep aslanım, senin ismin de çalıntı yarrağım. Lan ben size küfür mü ettim?
Are you ready for D J Hayran?
Adamlığı sizden mi öğreneceğim? Özenti yavşaklar, alayınızın amına koyayım.
Önünde üç beş tane çocuk var. Burası Türkiye, Arjantin'e dar. Tarzımı bile çaldın lan yavşak. Kimde var ki lan bendeki taşşak? Üç beş kliple zirve yapılmaz. Klipte göt başına ayrı oynamaz. Eksleri yutun hadi klibe başlayın. Bendeki kafayla kafana sıkarsın. Sen benim oğlumsun hem de üvey. Bağrıma bile basmam seni dankey. Ben sana diss attım evet küfürsüz. Sen bir diss attın bana sansürsüz. Şimdi benim kafam attı be ibne. Adamın amına korum hem de evinde. Ben kıvırmadım herkes dansöz. Vatan sevmeyenden dost olmaz. Telefon susmadı arayan seromuş. Sordum ne diyor, özür diliyormuş. Hadi inkar et herkesi kandır. Babam burada lan hadi fesi dondur. Beni bilen bilir ben adamım oğlum. Siz kaşındınız size boru soktum. Bundan sonra bir diss daha atmam. Senin kasırgan bende fragman. Kimin ne dediği umurumda değil. Ben kıvırmadım. Attım disinin arkasındayım. Ama vatan sevmeyenden dost olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya oğlum bir yatırmadın ya kanka, o ses ne öyle?
Yine senin oğlan eşek gibi anırıyor kanka.
Vay ya, ben de deprem falan oluyor sandım ha. Hani benim iki bin ondaki halim gibi değil mi? Özeniyor da bize. Biz öyle anırmıyorduk ya. Güzel bağırıyorduk yani, bağırmanın da bir şekli var. Boş ver kanka ya, dis mi atmış yine?
Boş ver, salla gitsin be.
Ne olacak, babalarını özeniyorlar oğlum, sen benim oğlumsun ya. Dur o zaman size bir güzellik edeyim madem, madem uykudan uyandım, bekle. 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 Al bir de buradan dinle üvey evladım. Ne kadar inkar etsen de sen benim oğlumsun. iki bin ondaki tarzımı özeniyorsun Kazım. Size ne lazım? Asist Tayla gönüllerde zirve. Öyle sayfa kasmayla olmaz bu işler. Bu böyle biline. Ne başkanı ne askeri lan, burayı alay mı zannettin? Burası Gaziantep. Hadi bas. Selamun aleyküm hayırlı işler. Yine dis bekliyor enayi piçler. Hepinizin amına korum lan yavşak. Burada babam var sikerim şak şak. Lay lay lonmuş bir de boş insan. Üvey evlatlarım hepiniz çakma. Sağda solda topla sözlerimizi. Zirve benim diye yuttur herkesi. Destur dile köpek haddini aşma, yoksa takarlar boynuna tasma. Kayseri o kadar düşmedi yavşak. Elini başını sikerim lan lak lak. Kayseri'deki kitle sende var mı? Beni seviyorlar lan bu da cabası. Sen benim oğlumsun hem de üvey. Ben gönüllerde zirveyim evlat. Bana sanki bir şeyler hatırlatıyorsun, oğlan babaya çeker derler ya. Özen evladım hep babana özen, kendini kandır, bu benim zirvem. Eşek gibi bağırıyorsun ancak kendini askerde sanan yavşak. Ben şizofrenim, sen de bir başkan gel de benimkine şöyle bir yaylan. Benim de sayfalarım var bir bak, bir Bizde yok da öyle sayfa kasmak. beş bin beğeniye elli paylaşım. Bizim arabada yok geri vites canım. Eskişehir bana kardeşten öte, öpmesin elimizi baş tacı yine. Ne kadar yüzsüz bir yavşaksın, bağrıma basmam nasıl evlatsın. Babana layık ol sadece dinle, tükürmeden sikerim seni böyle. Ben sustukça sandı korkuyor, senin kasırgana sikim de gülüyor. Benden düştün de beni beğenme, manasını fazla sen düşünme. Senin amına korum hem de evinde, Eskişehir kazan sen de çömçe. Ayarkeş öyle ötme seni sikerim, sonra da İstanbul'a mum dikerim. Benden bu kadar, hadi size bay bay, al bu da benden hepinize lay lay. Aslında bu kadar zahmete girmezdim, değmezsiniz ama yine de söyleyeyim, hepinizin amına koyayım özenti yavşaklar. Hepiniz bana özeniyorsunuz lan, bana özenmeyen rapçi tanımıyorum. Alayınızın amına koyayım, hepinize tek yeterim. Kim olursa olsun hiç sikimde değil. Lan bizim zamanımızda beş yüz binlik bir sayfamız vardı. on iki bin beğeniye on beş bin paylaşım geliyordu. Size bakıyorum beş bin beğeniye elli paylaşım. Sayfa kasma sizde, hile beğendirme sizde. Konserlerinize bakıyorum yok bir kitle. Neyse boş ver. Hayalkeş seni de öyle bir sikerim, sonra da İstanbul'a mum diye dikerim. Urfa konserini hatırla yavşak. Benim şarkılarıma hayranlarım eşlik ederken sen köşenden izliyordun gizlice. Neyse ya, gerçekleri söylemeyelim, adamlık bizde kalsın. Sero musun, Sero teyze misin, başkan mısın, asker misin? Her neysen yavşak, rütbeni bil seni sikerim. Oh.